Kıbrıs nerede biliyor musun?
Kıbrıs. Kıbrıs. Kıbrıs'ta.
Hangi denizde diyorsun?
Akdeniz'de.
Türkiye'nin güneyinde.
E, ülkenin kuzeyinde de denizin ortasında.
Kıbrıs Akdeniz'de.
Ege, Ege, Ege Denizi'nde mi? Yok. Ege değil. Kar...
Yani güneyde kalıyordu bizim ama tam olarak nerede derken?
Aa, Türkiye'nin neresi?
Yani haritaya şöyle düşünürsek şurada kalıyor.
Hangi denizde?
Akdeniz'de.
Kıbrıs nerede?
Türkiye'de nerede olacak?
Türkiye'nin neresi?
Hangi tarafta kalıyor manasında abi? Avrupa tarafında şey kıyısında. Abi şey yakın işte İstanbul taraflarına.
Hangi denizde?
Hangi deniz? Kıbrıs'ta deniz var mı abi?
Bir denizin üzerinde.
O kadarını bilmiyorum abi.
Kıbrıs nerede? Akdeniz'de.
Güneydoğu'da.
Güneydoğu'da. Hangi denizde değil mi Kıbrıs?
Şey değil, Akdeniz'de değil mi?
E, Akdeniz'de.
Türkiye'nin aşağısında abi.
Neresinde?
Enes. Nerede lan Kıbrıs?
Hangi denizde be?
Abi ee, ha böyle aşağıda işte ya.
Kıbrıs nerede?
Kıbrıs mı?
Evet. Kıbrıs nerede?
Akdeniz'de.
Kıbrıs nerede?
Türkiye'nin neresinde?
Kıbrıs Türkiye'de değil ki.